Merhaba arkadaşlar, bugün sizler beraber kargo açıyoruz. Ailemiz hepimiz kulaklık aldık. Ben böyle açacağım. O kokalım. Şöyle. Burayı direkt yırtarım ben.
Yardım edeyim mi anneciğim?
Yok.
İçine ne olduğunu biliyor musun aşkım?
Evet. Evet.
Ne var?
Bu kimin?
Bakalım. Çok güzel kulak.
Bu ablamın herhalde ya. Bu ablamın.
Ablanın mı? Ablası kulaklığını gördün mü?
Burada pembe, burada beyaz gösteriyor.
Bakalım abi, göster hayatım.
Burada siyah gösteriyor.
Rengi ne?
Burada beyaz gösteriyor ya.
Gri mi?
Burada da siyah gösteriyor.
Evet.
Anlamadım ama.
Değişiyor aşkım. Çok güzelmiş.
Bilmem. Bu babamın.
Baban kulaklığına bakalım. O da güzelmiş.
Piranha yazıyor. Bu senin.
Ne yazıyor? O da benim. Evet.
Tek kalıyor benimki. Bu da benim. Kulaklık şöyle kulaklık. Bu nasıl bir şekilde duruyor ben de bilmiyorum. Herhalde böyle duruyor.
Oku bakalım ne yazıyor aşkım. Üstüne oku.
Üstüne burada bir şey yazmıyor. Go Smart yazıyor şurada.
Gosmar.
Go Smart yazıyor benimkinde. Babamınkinde Piranha yazıyor. Bilmiyorum. Seninkinde de Piranha yazıyor. Herhalde nasıl açılacak ya? Şöyle açacak.
Açıyor musun aşkım?
Evet, ben şuradan böyle yapacağım. Şuradan küçük bir yer açılması gerekiyor herhalde.
Aç bakalım ablan kulaklığına bakalım.
Makas açacağım.
Dikkatli ol.
Acaba bence siyah çıkacak. Çünkü ablam genellikle siyah seviyor. Siyah kombin. Direkt parçalasam mı? Yok ama kulak yok.
Yardımcı olayım mı?
Koyayım ben.
Hadi bakalım içinde ne çıkacak? Rengi ne acaba? Dış kapağındaki aynı renk mi acaba?
Bence siyah. Çünkü yani hangi renk sipariş ettiysem o renk gelir.
Göster bakayım arkadaşlarına aşkım.
Açmadım anne. Ha, açamadım. Ha. Siyah çıktı. Ben size dedim siyah.
Aa, çok güzelmiş rengi.
Şöyle bir çıkartayım ben. Kutusu böyle.
Evet bebeğim.
Böyle seni. Şunu çıkartayım ben de.
Ama o kalsın bebeğim. Öbürlerini de çıkar istersen anneciğim.
Şunu da çıkartayım. Öyle daha iyi dursun. Daha güzel dursun. Yer yoktu. Şöyle.
Evet. Tamam.
Açtık.
Tamam.
Böyle görünüyor.
Çok güzelmiş aşkım. Tak bakayım kafana. Aa, çok güzel oldu. <laughs> Bırak onu bebeğim. Öbürlerine geçebilirsin.
Kablosu da burada.
Tamam.
Böyle koyalım. Tam kutusunu oraya. Şimdi kendimkine geçeceğim. Kendimki zaten kolay açılıyor. Belli.
Seninki pembe mi bebeğim?
Evet.
Çok güzel renkmiş.
Keşke çıkartabilsem de.
Çıkar bakalım. Onları da arkadaşına göster.
Siyah çıktı bir tane. Şöyle kablo.
Tamam.
Zaten genelde siyah oluyor. <laughs> Nereden açıldı sen? Bir taraftan da açıldı ama.
Pembe tek bakalım kafana. Aa, üstüne çok uyumlu oldu Amneci. Ha.
Kafamdan çıktı.
Çıkar tacını istersen. Çok güzel oldu.
Şöyle.
Kazanla Amneciğim bir şey söyleyeyim. Çok uyumlu oldu bebeğim.
Şöyle de olabilir.
Evet.
Fark etmez.
Öbürlerine geçebilirsin anneciğim.
Aa bak böyle de varmış.
Hı hı.
Bak kırılabiliyor. Aa kırıldı. Şaka şaka kırılmadı. Yeni aldığım şeyi kırar mıyım ben hiç? İçinde daha bir şey çıkmadı böyle numara kılavuz.
Benim kulaklığım nerede?
Bir kılavuz mu burada? Şöyle. <laughs> Ben de şaşırdım ya. Şöyle.
Dikkatli ol bebeğim. Ya kenarından hemen.
Hemen.
Yardımcı olayım mı anneciğim?
Olur.
Tamam bebeğim, bekle.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere açtım. Ama dur. Açılmıyor. O kadar sert yapmışlar ki.
Açıl susam, açıl.
Bakın burada poşet koymuşlar.
Evet, o da çok güzel.
Ayşe'ninki poşet içine gelmiş.
Olsun. Beyaz rengi ama olsun, sağlık olsun.
Şöyle. Dur sana bir şey göstereceğim bakın. İçinde göstereceğim.
O da güzelmiş.
Şöyle.
Hepimize hayırlı olsun. Babankine geçebilirsin aşkım. Çok güzelmiş aşkım.
Şurası var. Çok güzel duruyor. Kapattık. Şimdi de şuraya koyalım. <laughs> Ortaya koyalım. Şimdi babamınkine geçelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar hepsini çok sert yapıyorlar. Ben açamıyorum. Tamam mı? Bir daha siz açarken